Öpücük. Taçtan. Orta sardan. Yanak. Dudaktan. Bir de biz gelmeseydik bu akşam bu evde neler olacaktı? Bu tam be. Ya ben o için şey yapmadım. Ben bugüne kadar kimseyi yarı yolda bırakmadım. Onlar benim adamlama yetişemediler. Daha imajımı görmeden hasta oldun. Yırtıcı dişi kuş seni. Yırtıcı. Oğlumla. Ciddi misiniz? Bazen ciddiyiz, bazen gülüyoruz. Hadi söyle. Gülcan beni seviyormuş hala. Ne? Evet buyurun ben kimle görüşüyorum? Senin şu tehdit mesajları gönderdiğin kızın annesiyim. Sen tehdit mesajları nasıl gönderirsin benim kızıma? Ben de senin katil var mı? Bir bak bakalım. Ne bileyim ya? Adam benim imajımın aynısını kendini yapmış ya. Bana bak varoş sevici falandır ama akıllı kızdır ha. Sadece işimize yarayan şeyleri söylet yeter. Siz ne arıyorsunuz burada? Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV.